Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle birlikte baga giriyoruz. Herkese yeniden merhaba diyorum. Bugün sizinle birlikte kendimi gaza getirip giyinme dolabımı yerleştirmek için bu videoyu çekiyorum. Nasıl bir cümle? Bayağı, <laughs> bayağı uzun bir cümle. Çok kasıldım ya. Herkese merhaba. Dolabım çok dağınık arkadaşlar. Birçoğunuz uzun süredir takip ediyorsunuz. Biliyorsunuz odamın düzenini, şeklini. Ve bu dolabım da bana yetiyor. Yani böyle yetiyor gibiydi. Yetiyor gibiydi. Şu an tabii alışveriş yaptıkça dolap doluyor ve bazı ürünler üst üste binmeye başlıyor. Dolap karışıyor falan. İlk halinden eser yok diyebiliriz. Bu yüzden sizinle birlikte giyinme dolabımı düzenlemek istiyorum. Giyinme odası da diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Benim bir burada dolabım var, bir de öbür odada var. Eğer bu videoyu beğenirseniz öbür odamdaki dolabımı da bir gün birlikte düzenleriz ama tabii bunu aynı gün yapamayız. Yani çok uzun sürer. Video 5 saat biliyorsunuz. Öyle bir şey olmayacağı için. Bugün sadece bu dolabımı yapacağız birlikte ve bence güzel olacak. Hem size böyle kıyafetlerimi gösteririm, giymediklerimi belki dolap hesabıma yüklerim. Dolap hesabım vardı herhalde ya. Bir ara okul pantolonlarımı satmaya çalışıyordum <laughs> eskiden. Bakarsınız o hesabıma da. Bu şekilde 3 aşağı 5 yukarı tarzım biliyorsunuz artık. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız buraya bıraktığım adresi takip edin. Çünkü genelde oraya daha sık paylaşım yapıyorum. Yani YouTube'da o kadar aktif değilim. Ama aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bana öneri de yapabilirsiniz. Neyse çok uzatmayayım, YouTuber tribine de girmeyeyim. Bu kaç kapaklı bir dolap? 4. Niye bu kadar zorlandım? Evet, benim bu 4 kapaklı dolabımın şimdi içini sizlere açıyorum ve bir şeyler gösteriyorum. Ha, bu arada buradan başlıyoruz, tamam mı? Bura benim için en önemli yer. Çünkü ben... Şimdi bakın burada sweatshirtlerim duruyor. Renk skalasına göre dizmiştim ben bunları ta ne zaman. Odamı ilk yenilediğimde. Ve bunun altında da tripodumuzu şöyle yaparsak görünür. Bu raflarda da normalde burada eşofmanlarım, kalın olanlar, pineapple'ları koymuştum. Burada taytlarım, görmüyorsunuz tabii ki. Burada gri eşofmanlarım. Burada da siyah eşofmanlarım. Yani en fazla olanları tabii ayrı şey yaptım. Ama şu an hepsi üst üste. Neden? Çünkü ben mesela bakın şuradaki mavi ve kırmızı şeyler var ya. O kırmızı değil, mavi ve beyaz şeyler. Onlar benim pijamalarım. Ama onlar niye orada diye sorun, ben de bilmiyorum yani. Çünkü dağınıklık böyle bir şeydir. Zamanla olur. Bilemezsiniz nasıl olduğunu. Bunlar böyle. Bu rafta çamaşırlarım var. Bu rafta da aynı yok. Bu rafta daha yazlık ve daha şey, ne onun adı? Gece böyle doğum gününe falan giyebileceğim üstlerim var. Ondan sonra renkli tişörtlerim var. En altta da pijamalarım var. Bu iğrençliği yaptım, pardon. <laughs> En altta da pijamalarım var. Bunlar şu an rezil halde. Bayağı rezil halde. Şu tarafa geçecek olursak, bakın onu da şöyle göstereceğim. Bu tarafta kazaklarım var. Yani böyle kışlık. Bunun altında da aynı şekilde çok giymediğim kazaklarım. Ve o rafın en altında bir önceki videomda göstermiştim. Yani bunu o videodan sonra koyacağım diye düşünüyorum. Onu da izlemediyseniz şuraya bırakayım. Oradan izleyin. Kılıflarım falan var. Bayağı işte teknolojik aletlerim falan var. Onları da oraya koyuyorum. Ve son olarak da şu rafımda, yani bu dolabımda en üstte giymediğim Değişik renkli kotlarım var. Burada siyah kotlarım var. Bu arada yanlış gösterdim ya, pardon. <laughs> En üst şurası. En üstte değişik renkli kotlarım ve yazlık elbiselerim var. Birkaç tane karışık orası biraz. Burada kotlarım var. Burada işte siyahlar var. Burada normal siyah tişörtler var tabii, şu an her şey var. Burada aynı şekilde beyazlar ve son olarak çoraplarım var. Ve şapkalarım var. Ama şu an hiçbir şey düzenli olmadığı için baştan başlayacağız ve düzeni biz yaratacağız. Bakalım. Yani aşağı yukarı yine aynı şey yapacağım ama düzenli bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu düzene alıştık. Bozarsak bir dahaki videoda hiçbir şey toplayamayız yani. Daha da kötü olur falan. Ondan şimdi nereden başlasak düşünelim. Başlamayıp kapattım videoyu çünkü çok yoruldum falan. Şaka. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben çanta falan almıştım. <laughs> Trendyol indiriminde. Şu çantaları biliyorsunuzdur, böyle renk renk bir şeyler. Bunları falan yerleştireceğiz. Ondan sonra benim normal çantalarımı falan yerleştireceğiz. Onları buraya mı yapacağız, başka bir yere mi bilmiyorum. Yani onu da bize zaman gösterir artık. Çok da uzatmadan düzenlemeye başlayayım. Yani iş başa düştü çünkü.
When there's no hope hiding, no chance concealing,
Belli böyle kalın pineapple'ları en sol tarafa koyacağım. Bunları şu şekilde katlıyorum.
losing the one who loved me for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you.
Hemen araya girip bir şey söyleyeceğim. Bu çok soruyorsunuz. Benim sürekli giydiğim bir tayt var. Nereden aldığımı soruyorsunuz. Onu hemen şu an elimdeyken söylemek istedim. Calzedonia'dan aldım ben bu taytımı. Sürekli bu Instagram'da falan giydiğim, yani günlük hayatta rahat konuşamıyorum. Günlük hayatta rahat bir şekilde giyebileceğiniz bir tayt arıyorsanız, beli falan da yüksek böyle. Bunu tavsiye ederim. Benimki small ve yok, medium muydu? Benimki medium beden. Abi eşofman reyonumdan saçma sapan şeyler çıktı. Yani sweatshirtler, tişörtler falan, ne alaka bunlar? Short.
Knew who I'd be, what I
Bu giymediklerimi de kaldıracağım. Mesela onları da ayıracağım ve kaldıracağım.
I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame A past we simply let be.
Evet, şimdi bu alt tarafı bitirdim. Bakın burada kalın eşofmanlarım, işte siyah taytlarım ve genel taytlarım. <laughs> Burada gri eşofmanlarım ve siyah eşofmanlarım olarak kategorize etmiştim zaten. Şimdi onları böyle daha düzenli falan koydum. Giymediklerimi de şuraya ayırdım. Sıra bu rafa geldi yani. Sweatshirtlerimi sizle birlikte halledeceğiz. Benim en çok sinirimi bozan yer zaten burasıydı. Evet, şimdi bakın ben bunları renk skalasına göre yapmazsam çıldırıyorum çünkü daha güzel oluyor, anladınız mı? Ve daha kolay buluyorum aslında her şeyi. O yüzden şimdi buradan hepsini yıktık ve baştan yaptık. Nasıl oldu? Buraya full beyazlarımdan başlayacağım. Tabii hepsini indirmeme gerek yok zaten, çoğu düzenli duruyor. Burada beyazlarım var. Bakın bunu da göstermek istiyorum size. Çok güzel değil mi? Bayağı seviyorum bu sweatshirtümü. Tatlış. Neyse tamam. Bunları şöyle beyaz ve kapşonlu olmayan şeyleri sol tarafa koyacağım. Bu bir taktik. Yani eğer siz de uygulamak isterseniz kapşonsuz şeylerinizi bir tarafa koyarsanız kapşonlu şeylerinizin orada tabii daha çok yer kapacak. Orada daha presleneceği için daha fazla şey sığıyor. Ben bayağı iki türlü denedim. Bu daha fazla yer tasarrufu yapıyor. Haberiniz olsun. Şu an zaten karışık durmasının sebebi hepsinin birbirine girmiş olması. Normalde öyle durmuyordu. Buraya tamam beyazları koyduk. Bakın mesela beyaz sweatshirtlerim var ama kapşonlu ya, bunları bu tarafa koyacağım o yüzden. Şöyle yapacağız. Şimdi misal örnek veriyorum. Askımın yönü bu tarafa bakıyor ya. Bu tarafa soktuğum yönü sol tarafı. Hepsini soldan şey yapacağım, geçireceğim. Ve mesela astığımda hepsinin kapşonu bu tarafa gelecek. Anladınız mı?
I don't know nobody on my level, dripping sauce like a boss, plus I'm rocking heavy metal, yeah. I don't know nobody on my level, dripping sauce like a boss, plus I'm rocking heavy metal. I just want a bag, like a old lady. I'm backwood smoking, I don't own papers, pass that 808. That shit a dome shaker. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater, baby.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bayıldım. Bakın dün Zebo'dan bu geldi. Ve çok güzel, çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum buradan kendisine. Çok güzel bir marka. Eğer bakmak isterseniz Instagram hesaplarını bırakacağım. Çünkü güzel koleksiyonlar çıkartıyor. Ve daha da güzeli hepsi kendi el emeği yani. Güzel böyle. Kendi mesela çektiği fotoğraflardan, kendi tasarladığı şeylerden falan. O yüzden bu turuncu sweatshirt'e bayıldım ve dokusu o kadar güzel ki hani yumuşacık. Bunu da hemen bu turuncularımı oraya koymalıyım. Ama bir şey söyleyeceğim. Böyle kapşonlu kapşonsuz ayırınca da renkler bozuldu. Ayırmayacağım gibi. Ayırmayacağım.
Fuck is you thinking I?
Don't need these bitches. Fuck is you, fuck is you. Come in my section, get hit in my section at 12. Gon' find your ass way in New Orleans. Watch.
Orada durması gereksiz olan şeyleri yatağa attım. Mesela bunları pijama olarak daha çok giyiyorum. Böyle dışarıya giymiyorum. Bunu giyiyorum, bu yıkansın, bu yıkamaya gitsin. Bu mesela birazcık artık eskidi. Bunu öbür odaya kaldırabilirim. Burada tişörtler var. Onlara sonra bakarız. Şu da öbür odaya gidecek. Bunu giymiyorum. Belki giymediklerimi dediğim gibi koyarım. Çünkü çok az. Evet, kameram şarj olana kadar ben de çamaşır kısmını düzenledim dolabımın. Şimdi sizinle birlikte bu aşağı kısma mı geçsek yoksa diğer şeye mi geçsek bir kararsız kaldım. Sanırım bu tarafa geçeceğim. Çünkü oradaki işim daha kısa gibi. Şöyle bir şey yaptım bu arada. <laughs> Kovanın içine su koydum. Dolabımın tozunu alacağım. Çünkü o toz bizi hasta ediyor arkadaşlar. Ve böyle iğrenç bir korona dönemindeyiz. Böyle şeylere dikkat etmemiz lazım. Boğazımıza toz kaçar, hasta oluruz. Korona olduk sanırız vallahi. Çok kötü olur.
Don't need these bitches.
Arkadaşlar tişörtlerim rezil halde ya. Bakın ne kadar toplarsam toplayayım en çabuk dağılan yer kesinlikle bu tişört raflarım. Özellikle şu siyah ve beyaz tişörtlerim çok fazla dağılıyor. Onları şimdi tekrar düzenleyeceğim ve size son halini göstereceğim. Şimdi buradaki tişörtleri ve kotları bitirdim. Buraya geçtim. Burada zaten dediğim gibi şu ilk kat çamaşırlarda onu yaptım kendim siz şarj olurken. Burada böyle doğum günlerine giderken falan giydiğim daha şık üstler var, büstiyerler var. Onlar bayağı karışık. <laughs> O yüzden şu an onları düzeltmem lazım. Bir de böyle renkli tişörtlerim var. Şimdi hepsini aşağıya yıkıyoruz ve düzenliyoruz.
Çok yoruldum. Burada pijamalarım var ya. Of, çok dağınık bunlar, nasıl yapacağım? O kadar yorgun hissediyorum ki şu anda. Bu pijama rafını kim yapacak hiç bilmiyorum. Yarın sonra sınavım var. Çok mutsuzum dostlar. Çok mutsuzum dostlar. Her şeyi çöpe atacağım. Hiç kıyafetim kalmasın. Her yer toplu olur böylece. Tamam, pes etmiyorum. Pes etmek yok. Aney, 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 aney. Sibel Çetinkaya oldum şu anda. Sip sip. Sibel'i de çok seviyorum. Tatlış bir kız, tatlış bir kız, tatlış bir. Bakın şimdi bu giymediğim şeylerimi buraya koydum. Yarısı mesela yazlık, onlar öbür odaya gidecek. Bunlar da aynı şekilde. Mesela bazıları verilecek, bazılarını dolap hesabıma koyayım diyorum ama onları şu an ayarlamam lazım. Aşağıya yorum bırakırsanız sevinirim. Hani koyayım mı koymayayım mı bakar mısınız? Bakarsanız koyayım yani. Birkaç tane öyle giymediğim, az giydiğim şeyler var kullanmadığım. Uygun bir fiyattan bence koyabilirim gibi düşündüm. Onun için şu dolabım kaldı. Diğer iki dolap bitti. Burada da of ya, bura tam bir kaos. Bura kazaklar. Kazak da çok giymiyorum bu ara. Ondan bakar mısınız? Full tepiştirme şeyi. Peki herkesin Spotify listesinde en çok dinlediği şarkıcının Ezhel oluşu. Gerçekten çok şey ya. Bilmiyorum. Fazla kişi de gördüm. Benim de öyleydi bu arada. Her sabah okula giderken bunları dinliyordum. Ezhel'in yeni şarkılarını bayağı sevdim. Eskilerini de seviyordum ama böyle bilmiyorum. Seviyorum genel olarak Ezhel'i. Ama herkes de bu kadar çıkışı beni birazcık sıktı ya. Bilmiyorum. Anladık. Herkes Ezhel dinliyormuş falan oldum. Ve sonunda bitti arkadaşlar. İnanılmaz enerjik ve mutluyum şu anda. Yorulduğuma değdi diyebilirim. Çünkü böyle bir temizlenmiş, bir böyle hafiflemiş hissediyorsunuz dolabınız, odanız düzenli olunca. Şimdi size tek tek ayrıntılı göstereceğim ama böyle bir genel görünüşünü şöyle bir açıp göstermek istiyorum. Şu an bayağı düzenli. İlk haline dönmüş diyebiliriz bence. Şimdi bu dolaptan başlayalım. Bakın burada kazaklarım var kışlık. Burası böyle. Aşağıda böyle gömleklerim ve kısa bir montumu koydum. En aşağıda kılıflarım, işte telefon kılıflarım, AirPods kılıflarım, teknolojik alet eşyalarım var. Hemen bu dolabı kapatıyoruz ve buraya geçiyoruz. Bu dolap benim en sevdiğim dolap. Bu şekilde renk skalasına göre sweatshirtlerimi koydum.
Bu beni çok mutlu ediyor çünkü hem bulmam kolaylaşıyor hem de en çok giydiğim şey olduğu için baktıkça içim açılıyor. Bu şekilde eşofmanlarım var burada. Siyah, gri, işte siyah taytlar, gri taytlar falan. Kalın eşofmanlarım ve arkada biraz böyle buraya asamayacağım kalın iki tane sweatshirt'ümü koydum. Bu rafta çamaşırlarım var. Şu ilk rafta. İkinci rafta, bura gerçekten düzensiz gibi görünse de kendi içine çok düzene sahip bir raf. Burayı da düzenledim bu arada. Burada böyle yazlık body'lerim var. Renkli tişörtlerim var. Gece giyilecek böyle body crop tarzı şeyler var. Kazaklar var. Ondan sonra hemen alt rafa geçtiğimiz zaman burada pijamalarımı görüyorsunuz. Aslında bu kadar değil tabii. Birçoğu da yatağımın üzerinde şu an. Onlar diğer odaya gidecek çünkü bu kadarını kullanıyorum şu anda. Hemen bu dolabı da kapatıyoruz. Ve son olarak bu dolapta böyle günlük hayatta çok giydiğim şeylerim var. Burada en çok giymediğim şeyleri ben üst rafa koyarım. Yetişmem zor olduğu için az giyiyorum da yetişmem zor olması benim için önemli olmaz. Bu rafta kotlarım var. Bu tarafa yırtık olmayan, yani daha stretch kotlarımı koydum. Bu tarafta bol mom jeanlerim var. İşte yırtık çoğu. Aşağı geçtiğimizde burada full kumaş pantolonlarımı koydum. Ciddi böyle ne bileyim konferans, seminer tarzı şeylerde hep giydiğim şeyleri. Burada kotlarım var siyah. Ve daha bol böyle zincirli falan pantolonlarım var. Buraya geldiğimizde siyah ve siyah tonlarını gri, kahverengi, işte yeşil falan koyu renk tişörtlerimi koyuyorum hep. Burada da beyaz tişörtlerim var. En alt rafta da 2-3 tane çantamı koydum. Onlar önemli değil. Böyle kasket şapkalarım var. Hepsini iç içe koydum. Bayağı fazla aslında. Şurada da böyle kışlık şapkalarımı koydum. En çok kullandıklarımı. Bu şekilde bitti diyebiliriz bence. Of, ben şu an sonuçtan çok memnunum. İyi ki yapmışım diyorum. İyi ki bu videoyu çektik birlikte. Yoksa asla gaza gelip de odamı toplamazdım. Daha doğrusu dolabımı toplamazdım. Belki bu tip videoları severseniz makyaj masamı topladığımda bir video çekebilirim. Çünkü o da çok dağınık şu anda. Bakalım, böyle bir içerik oluşturdum size. İnşallah beğenirsiniz. Hatta daha çok böyle bu tip videolar isterseniz de dediğim gibi burayı toplarız, işte öbür odayı toplarız ya da başka arkadaşlarımın evine gidip onların dolabını toplarız. Bu videoyu çektiğimi söyleyince hadi gel bizim eve topla falan diyen insanlar oldu çünkü. Onları da yaparız. O zaman kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan da beni takip edin, oradan sorularını sorabilirsiniz. Evet, videom bu şekilde. Şu anlık söyleyeceğim başka bir şey yok sanırım.